Evet, Almanya'dan gelen bir T4 Syncro araç. İnternetten bize ulaşmışlar. Yolda ufak bir problem yaşadıklarını söyledi. Bize geldiler. Biz de tabii sorunlarını hallettik. Araçta ekstra bir diferansiyel kilidi var. Bazı araçlarda yok. Bu T4 Syncro modelinde kullanılmış. Arka diferansiyel kilidini aktif ediyor arka tarafı. Şimdi size nasıl çalıştığını göstereceğim. İçeri bununla alakalı bir tane düğme koyuyorlar. Bu düğmeden aktif edip ya da çıkartabiliyorsun devreden. Evet. Evet, düğme tamamıyla şurada göstereceğim gibi. Teyit konsolunun altında, klima panelinin hemen altında, vitesin önünde şöyle bir panel göreceksiniz. Bu her modelde yok. Önce bir çalıştıralım arabayı. Şurada bir düğmesi var aktif edeceğiniz. Bunu kendinize doğru çektiğiniz zaman şurada ışık yanıyorsa aktif olmuştur. Bu arka tekerleri gösteriyor. Arka diferansiyel kilidini aktif ediyor. Şöyle tekrardan geri itelediğinizde devreden çıkıyor. Bu kadar.